İndi aşağıya.
Yok, kapıyı kapatın yeter ya.
Ay benim var ya, her zaman şu kapıyı kapat.
Ha.
Kapıcı.
Ne bilen bir senin geleceğini kapılar mapılar.
Hiçbir şey yok. Ramazan da gitmiş.
Abo Ramazan'a ne olmuş öyle?
Yanına gitti.
Biri kaçtı.
Şahsı.
Neyin kurtardık? Köprünün çok soktu.
Şunu Şunu tut. Ya tutsana çabuk, kamera gibi oluyor.
Aydo. Ben de Aydo.
Sen üstüyorsun hemen gidelim.
İsmail beni bekle.
Aman o ne? Hele bak.
Ayda bak balık. Ayda.
Ay.
Onu kim balık? Ayda balık.
Arif abi saatler olsun.
Köpek balığı anne.
Emre bağırma ben.
Ya bir çekilseniz de ben de bir kamerayı çekebilsem yani.
Anne. Onlardan bir açıyor mu?
Babam nerede?
Uyuyor hala.
Canlı balık mı?
Sizi niye orada gittiniz diye geldi?
Yaşasın mı?
Sen değil mi? Sen duymasın ne?
Atma sakın.
Ay aşk olsun dinlemiyorum.
Semih, ay Arif abi saatler olsun demiştim ama duymadın herhalde.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bayağı bir
Yok, usta sensin, büyük sensin.
Havzaya gel, balık havzaya gel. Havzaya gel, balık.
Balık al, balık al.
Havzaya gel, gel.
Poşet var mı?
Orada bak yürü poşet var. Şöyle tek başına bir kilo güzel insan.
Şey
Eline verin iki balık be zaten bir kişi.
Küçük kimin bu? Şey mi? Arda'nın
Hey, hemen.
Havzaya gel.
Hemen. Tek tek başına.
Ama
Tek başına Memoli.
Ne kadar bunlar cimri görüyorsun değil mi Nizamettin abi? Fesat bunlar, fesat.
Balığı köpek. Yaşasın. Gel. Onları suya koy Ramazan. Ramazan onları suya koy.
Evet, balık tutan kişiler, kahramanlar diyelim artık onlara.
Veriyor mu babaanne?
Arif abi de sadece tıraş olsun.
Evde Yazık katiller.
Irmak katili.
Balıkların ortasına Arda'yı
Emre bu
Araya kaçırdı ırmağa.
Emre bu ne biliyor? Emre beni kurtar diyordu bu.
Ay doluyor şu Ramazan.
Kurtar.
Ha,
Al bir de su. Babaanne al bir de. Babaanne bir de
Davulda en son köprünün demirlerini söktük.
Balık veriyor mu?
Koca demiri soktuk ırmağa.
Hepsi öldüler mi?
Arda.
Ya oğlum. Dedik.
Sen üzerini değiştirsene.
Ramazan gel.
Sen buraya gel. Balıkların, la balıkların hallet üzerini değiştir öyle gel. Kalkın tuttu bunu la.
Mehmet göster, Mehmet göster.
Doğru söylüyorsun.
Evet. Aa.
Ne pek şey?
Gelinler temizlesin. Muhtigil'in kızları gelinler dururken kızlar niye temizliyor onu anlamadım ben. Yani.
Evin kızı temizler öyle şey.
Hayır işte evin kızı değilim ki ben ay temizim artık. Akın değilim ki.
Sen abicim ne dedin? Elden Abicim ne dedim 5 dakika.
artık bir sene yırttım.
Niye? Çay sana da girer çay içelim.
Uyu yapacağım.
Biraz.
Ha.
Ben 5'in altına gireyim.
Sana bir tane bana değil.
Bir tane Memoli, iki tane sana. Fazla temizleyecek balık koyma bize.
Nizamettin abi sen iki tane at kendini.
Dedik.
Yaşıyorlar mı? Onlar canlı mı?
Oğlum üzerim çok pis be.
Onlar canlı mı?
Yavrum çok pis üzerim be. Ali bakmıyor.
Onlar canlı.
Aa Nizamettin abi Allah.
Abi ne yapıyorsun ya? Hadi buyurun.
Yaşıyor mu bir tane balık?
Temizleyin bakalım. Ağaç da yok. Ha, gerçi ağaç balık temizlemiyor değil mi?
Şerife birlikte temizleyelim hadi gari.
Nereye öyle bir şey?
Vallahi elinde bıçak baba.
Fark etmez. Ama karnını çıkarsan doğru çıkarsana.
O zaman ellerimizi hoş olur.
Sizin önce zaten
Bıçak götür be.
He, ben karnını çıkaramam.
Ramazan ne
Sen bıçak götür. Gel bana yardım et.
Hadi.
Ramazan ne zaman
He? Nereye gideceksin sen? Sen git bir yer var.
Geri çakın. Burada şey var. Nizamettin'in arabası yanmış.
Nizamettin'in arabası.
Nizamettin'in amcamın arabası yanmış diyor böyle bir şey var.
Gitmesine değişti be.
Ha öyle.
Ocaklarımız
Öyle hakikaten üstünü değiştirsene sen de.
Değişeceğim ablacığım.
Ben hem üstümü değiştir hadi bir
Duş al hem.
Ne? Duş alacağım ben daha.
Yapma yavrum.
Aha, oğlum üzerim çok pis be. Bana gelmek değil mi?
İşte o yüzden diyorum çabuk yap ki çocuk sana zaten arkandan çok bağırdı.
Sariye.
Alalım atalım içine.
Ne yapacağız evde?
Ocağın üstü başı leş.
Beni çekme lütfen.
Ocaklarına filan su koy be.
Banyo yapmadan nasıl öyle?
Babaanne bu fındık. Bu fındık. Babaanne bu fındık. Babaanne bu fındık kıran değil mi?
Ben bana bir şey götürüyor. Kap götürüyor.
Yüzümü dedim Şerife tek. Vücudum yorgunluğunu örtecektim.
Bir tane akıllandı. O güzel yanağı orada.
Ne?
Çağırıyor mu?
Ha, görmedim daha.
Çalışın, çalışın çabuk.
Arabalar var mı?
Aha o da geliyor balığın temiz.